Beğendin değil mi? Hemen I D'sini sana veriyorum kardeşim. Git oyundan ekle. elli iki on bir seksen dört altmış dokuz iki yüz yirmi beş Cansu'yu ekle. Güzel bir dolandırılan Fake İfşa serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu gördüğünüz kişi gerçekten şizofreni olabilir. Çünkü kendisinin gerçek olduğunu iddia ediyor. Hatta şu anda fotoğraflar var. Buna fake diyenlere kızıyor ve üstüne trip atıyor. Bir yıldır aktif Instagram hesabı kullanıyor. Bu ablamız oyundan popülerlik çok çalmıyor ama şöyle popülerlik atanları göstereyim arkadaşlar. Artık bundan sonra ifşa alacağım söylüyorum. Aga Beyler, Yiğitler, Çete, Kingo, Talha. Maşallah dolandırılan kardeşlerimiz burada. Ama bu ablamızın güzel bir özelliği var. Arkadaşlar bu Instagram üzerinden nakit çalışıyor. Trink çalışıyor. Instagram'dan dolandırıyor. Mesela gördüğünüz gibi sevmiyormuş diye bir şey atmış. Abi gerçekten kafayı yedim bakarken ya. Birilerinden hediye aldığını iddia ediyor ve o kişiyi de etiketlemiş. Yani büyük ihtimalle şu yorumlardaki, şu anda gördüğünüz yorumlardaki kişilerden veya bu hediye yollayan bir kişilerden bir tanesi bu. Çünkü böyle bir yok. Yani bu ablamızın da gerçek hesabını hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bu ablamız gerçekte bu kişi. Ama ben ismini de söylemeyeceğim, profilini de vermeyeceğim. Çünkü bu ablamız birazcık kötü kötü filmlerde oynuyor. Kötü kötü şeyler yapıyor. O yüzden benim burada küçük takipçilerime ismini, profilini vermem doğru olmaz. Diğer videoda yapmadığım bir şekilde kendisiyle konuşmadım. İletişime geçmedim. Fotoğraflarından ve Instagram'dan kim olduğunu buldum. Çünkü profili herkese açıktı. Yorumlara da etiketliyorum. Gidin bakın bence siz. Bir umarım hesabını kapatmamıştır. Ayrıca gördüğünüz gibi İsmail Karabıçak diyor ki bugün geliyorum. O da demiş ki gel bekliyorum. Şimdi İsmail böyle bir kişi yok. Yani var ama Amerika'da yaşıyor ve öyle bir ablamız. Şimdi sen bunun yanına nasıl gidiyorsun? O seni nasıl bekliyor? Sen onunla nasıl buluşuyorsun? Mesela İsmail de kafamda soru işareti koyanlardan bir tanesi ve İsmail buna diyor ki karım diyor. iki bin yirmi dört yılından beri, yani bir yıldan uzun süredir de bu Instagram hesabını kullanıyor ve insanları dolandırmaya devam ediyor. Bu tarz ifşaların gelmesini istiyorsanız beni takip edin, videoyu beğenin. Yorum atanlara da yeni sezonda araba vereceğim. Buraya kadar izleyenler atar yorum, diğerleri zaten atmazlar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.